Ee, hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte bildiği üzere derin inceleme videoları, işte bu aslında nedir videolarına devam ediyoruz. Karakter üzerine de geleceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Ee, birkaç haftadan beri video çekemediğim için özür dilerim ama e, elimden geldiğince biliyorsunuz benim de okullarım falan oluyor. Benim de derslerim var. Onları çalışıyorum. O yüzden birlikteyiz. Arkadaşlar bugün e, her zaman olduğu gibi, e, her zaman olduğu gibi e, derin inceleme videosunu çekeceğiz. E, bugünkü konumuz Lego Star Wars Episode iki, yani Episode iki Big Loss. Yani Lego Yıldız Savaşları ikinci bölüm ya da bölüm iki Büyük Kayıp. Yani şu an gördüğünüz, şu an ekranda gözükmüştür. O ne demek? Bölüm iki bize ne anlatıyor? Bölüm ikiden hiçbir şey anlamadım diyenler için bu video onlara göre. Şimdi her zaman gibi dikkat, bu video gerçekten spoiler içerecek. Eğer sen arkadaşım beni dinliyorsan, şu an beni izleyen sen, eğer bölüm ikiyi izlemediysen, Büyük Kayıp bölüm ikiyi izlemediysen bu videoyu hemen kapat, gidip bölüm ikiyi izle. Bölüm ikiyi izledikten sonra bu videoyu izle. Tamam mı arkadaşım? Evet arkadaşlar, Büyük Kayıp filmimizi güzel bir film oldu. Yani ikinci bölüm dokuz dakikalık bile olsa aslında bize bayağı çok şey anlattı. Bu aslında nedir? Bölüm ikinin derin incelemesi gibi şeyleri aslında ben karakterleri de yapmayı düşünüyorum. İşte Emmett Skywalker aslında kimdir? Can Solo aslında kimdir? Ee, mesela Obi-Wan Kenobi aslında kimdir? Usta Yoda kimdir? İşte bunlarla da ilgili yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, filmin başında her zaman gibi uzayın derinliklerine akan böyle bir yazıdan sonra filmimiz başlıyor. <clears throat> Yani film demeyeyim de aslında küçük kısa bir video gibi. Evet arkadaşlar, bizim her zamanki olduğumuz gibi, bütün videolarda da olduğu gibi Emmett, Babu ve Lucy adlı arkadaşlarımız gene birlikteler ve gene konuşuyorlar. Bu arkadaşlarımız, e, bu arada bu bölüm iki Büyük Kayıp filmi bölüm bir, bir Jedi'ın doğuşundan iki hafta, bölüm birden iki hafta sonrasını anlatıyor bu bölüm iki Büyük Kaybımız. Şimdi arkadaşlar Emmett Babu Wan'a çok sallıyor. Çünkü e, biliyorsunuz bölüm birin en sonunda e, hatırladığım, benim hatırladığım kadarıyla Emmett diyor ki artık beni eğit lütfen Babu Wan diyor. Babu Wan diyor ki seni eğiteceğim diyor.
Ve işte bölüm ikimiz de böyle başlıyor. O eğitilen sahneleri görmedik biz. Belki onları ben bir kısa bir videoda gösteririm. Belki yeni filmlerde o Babu Wan'ın Emmett'ı nasıl eğittiğini belki de gösterebilirim. Ee, yani e, iki hafta sürüyor eğitim. iki hafta. Ee, diğer Jedi'ların eğitimi kısa sürüyor ama Emmett'ın neden çok uzun sürüyor? Ben e, Emmett Baban'a o yüzden teşekkür ediyor. Ve e, film başlarken gene bunlar konuşuyor. İşte karpuz adamla ilgili Jedi oldum artık, ne bileyim eğitim falan, bunlar birbirleriyle konuşurlarken e, karpuz adamın bir koruması ateş ediyor. Onlara böyle ateş ediyor ve bunun üzerine Babu Wan da Emmett da o ateş edenleri öldürmek, yok etmek için uzay gemilerine atlayıp onların yanına gidiyorlar efendim. Emmett karpuz adamların korumalarını yıkmaya başlıyor. Yani gördüğünüz üzere gerçekten de yıkıyor. Işın kılıçla artık tam bir Jedi olduğu için, ışın kılıcının nasıl kullanıldığını da bildiği için artık ee, yok edebiliyor. Ve Babu Wan'la saldırıyor. O da hani boş durmuyor. Babu Wan'la saldırıyor ve bir koruma Babu Wan'ı vuruyor. Evet, vuruyor. Ve Emmett da Babu Wan'ı vuran o korumayı Emmett onu yok ediyor. Yani o korumayı yok ediyor Emmett'ımız. Ve bir koruma Emmett'ı da yere düşürüyor. Yani olaylar olaylar. Babu Wan'ı düşürüyor bir tane koruma. Emmett gidiyor korumayı öldürüyor. Yani yıkıyor. Çünkü onlar droid, yani robot gibi bir şey. Daha sonra bir koruma geliyor. Bu sefer Emmett'ı yere düşürüyor. İki kişi yerde kaldı. Ee, ve e, daha sonra işte Emmett'ımız yere düştükten sonra sahnemiz değişiyor ve bu sefer tabii filmimizin kötü lordu olan, kötüler ekibi olan Karpuz Adam ve arkadaşlarına geliyoruz. Karpuz Adam ve Lord Başkan'ı görüyoruz orada. Bunlar gene konuşuyorlar ve Karpuz Adam bu sefer eldiven ve taşlar ile ilgili bir şeyler diyor. Artık güç taşı ne, işte bunları falan bulduk diyor. Avengers diye bir film var, Yenilmezler diye. E, Karpuz Adam'ı Avengers'taki Thanos. O da biliyorsunuz, o da taşlar falan arıyor. Thanos'a benzetmişler, doğrudur. Yani Thanos'a benziyor orada taş araması falan. Yani Thanos'tan esinlenilmiş o Karpuz Adam'ın taş e, araması. Karpuz Adam'ın e, taşları var. Taşlarından bahsedelim. Ekranda taşlar çıkacak zaten. Güç taşımız ekranda çıktığı üzere turuncu. Alev taşımız sarı. Koruma taşımız yani o kalkan taşı mavi. Yıldırım taşımız mavi ve uzay taşımız ise kırmızıdır.
Ve Karpuz Adamımız, Karpuz Adam'ın o yardımcıları güç taşını bulabiliyorlar sonunda. Ve e, bu arada orada ateş taşı demişiz, o yanlış, o orası düzeltecek, güç taşı olacak. Ben orada yanlış demişim, güç taşı olacak orası. Ee, güç Karpuz Adam o eldiveni sayesinde güç taşını kendi içine çekiyor ve böylelikle güç taşının içindeki o güç Karpuz Adam'a girmiş oluyor. Yani Karpuz Adam'ın içine hapsolmuş oluyor. Yani Karpuz Adam'ın içine girmiş oluyor kısacası. Lord Başkan alev taşını bulmaya gidiyor. Karpuz Adam emir veriyor. Lord Başkan e, alev taşını bulmaya gidiyor. Bizim Lord Başkanımız. Bizim bu Lord Başkanımız e, alev taşını bulmaya gidiyor ve onu Karpuz Adam'a sonunda götürüveriyor. Ve alev taşı sayesinde Karpuz Adamımız gene onu içine çekiyor eldiven sayesinde ve Karpuz Adamımız artık alev atabiliyor. Evet. Karpuz Adam e, Emmet ve Babuvan'a saldırıyor ve onlar da kaçmaya çalışıyor. Çünkü e, Babuvan orada işte Emmet diyor ki sen kimsin diyor, işte bende ışın kılıcı var, ben buna kimse karşı koyamaz diyor. Babu, e, Karpuz Adam da diyor ki tamam bende de taş var diyor. Babuvan da diyor ki Emmet ka taş mı, kaç diyor. Yani böylelikle bunlar kaçıyor. Ve Lucy de bizim bu onların kız arkadaşı olan Lucy de onları kurtarmaya gidiyor. Karpuz Adam da tabi her zaman olduğu gibi gene bir savaş onları vuruyor. Onlar tam giderken, onlar uzay gemisiyle giderken onları vuruyor. Ve herkes bir tarafa dağılıyor. Lucy denize düşüyor. Gemi bir tarafa dönüyor. Gemi yıkılıyor. Emmet, Babuvan herkes bir tarafa dağılıyor. Ama sonradan tekrar bir araya geliyorlar ve Lucy'yi alıp kurtarıyorlar. Ama maalesef ki onlara çok yardımcı olan Emmet'ların, Babuvan'ın, yani Emmet ile Babuvan'ın hep yanında olan, onları en çok seven, Karpuz Adam'a karşı korkusuzca savaşan, cesur bir kadın karakterimiz olan Lucy maalesef ki ölüyor. Bu darbeden sonra, Karpuz Adam'ın darbesinden sonra. Emmet da bunun üzerine çok sinirleniyor. Hani Lucy'yi tekrar hani canlandırabilir miyiz diyor. Çünkü hakikaten de yani onların arasında bir bağ var. Çünkü Emmet Lucy'yi hakikaten de çok seviyor. Ve Lucy'nin bedenini yakıyorlar. Şimdi bu beden yakma işi e, şundan kaynaklı: ruh çıkabilsin diye. Yani e, şu an ekranda gördüğünüz üzere Yıldız Savaşları'nda güç hayaleti, Force Ghost, güç hayaleti diye bir şey var. O güç hayaletinin oluşabilsin diye bedenleri yakıyorlar. İşte o yüzden de Lucy'nin bedenini yakıyorlar ki hani Lucy e, bölüm üç Emmet'in intikamı, gene bir spoiler vereyim. Bölüm üç Emmet'in intikamında da Lucy geri dönüyor o hayalet anlamında, yani güç hayaleti anlamında. İşte o öyle o hayalet anlamında onlara gözüksün diye o yüzden bedenini yakıyorlar ki sağ salim çıkabilsin diye.
Ee, ve Emmett da artık intikam alma kararı alıyor. Yani artık ben intikam alacağım diyor. Artık yeter bunlar diyor. Ve bölüm üç Emmett'ın intikamında da diğer bir videomuzda ona değineceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, her zaman olduğu gibi bölüm iki Büyük Kayıp Episode iki Big Loss videosunu izlemeyi unutmayın. Size tekrardan hani uyarıyorum. Eğer bölüm ikiyi izlemediyseniz gidin bölüm ikiyi izleyin. Daha sonra benim bu derin inceleme videosunu izleyin. Ee, karakterler kimdir? İşte Baba Van'ın hikayesi, Baba Van aslında kim, Emmett aslında kim? O videolar da gelecek arkadaşlar. Ee, bu video sizden sekiz görüntülenme. Bakın beğeni demiyorum, like demiyorum. sekiz görüntülenme, yani sekiz kişinin bu videoyu izlemesini istiyorum. Eğer sekiz kişi izlerse bölüm üç Emmett'ın intikamı, tabi o yirmi dakikalık olsa bile ben onu özet geçerim. Bölüm üç Emmett'ın intikamının da derin incelemesini çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Gene, e, on dakikalık bir ya da on on bir dakikalık bir videomuz oldu. Önceki videoda bölüm biri anlattık. Bir Jedi'ın doğuşunu. Şimdi de bölüm ikiyi anlattık. Bölüm birden iki hafta sonrasını anlattık ve gerçekten de hani Lucy'nin ölmesi hakikaten hani büyük bir kayıp olduğunu, yani filmin adıyla bölüm ikinin anlattığı hikayenin hakikaten de birbiriyle bağlantılı olduğunu anlayabiliyoruz bu filmde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer, e, anlamadığınız bir şey olursa yoruma yazmayı unutmayın. İstediğiniz, e, film şeyleri varsa işte, e, bölüm dört, e, bilinmeyen bir sinyalin de derin incelemesini istiyorsunuz, istiyoruz deyin. O zaman ben de onu çekerim arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için tekrardan te- çok teşekkür ediyorum. Ee, benim kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.